Bugün alle Jacken aus.
Güney'i de salla Dila.
Ve güneş sallayamam.
Biraz salla biraz. Heh. Oo, çok güzel.
Kenar çok yokul yapma. Anne, siz nereye gittiniz?
Ormanda gezdik Pera'yla.
Siz ormanda. İstiyor mu? Para istemiyor mu bak? Para istemiyor mu başta?
Hadi şimdi Dila, istersen Dila binsin mi biraz? Tamam, bırak sen sallansın. Sen sallan Pera, tamam mı?
Benim Güney. Amca.
Hadi Güney biraz da Dila binsin. Hadi. Biraz da Dila binsin ama.
Ben şimdi sallamak istiyorum. Hadi inelim mi? Aha. Tamam.
Salla biraz, salla.
Ama inmek istiyorum.
İnmek mi istiyor? Tamam, hadi bakalım in. Yavaşça in. Heh, tamam.
Neye binelim?
Yok, şeye binsin bak. O küçüğe binsin, gel.
Binelim.
Pera. Pera gel buraya bin bak, buraya bin, buraya gel. Gel ona bin bak. Hadi gel. Yavaş ama yavaş. Heh. Dur ben yapayım, dur. Bırak bakalım. Bırak Dila. Hazır mısın?
Ben binmek istiyorum.
Oo, bak böyle yapacaksın, tamam mı? Hop.
Şimdi bakayım, bak ne güzel, gördün mü?
Hadi bakalım ona bakalım. Hadi gel. Hadi gel. Dila sen yardımcı ol. Pera binsin ona. Yardımcı ol sen.
Popo lan popo. Popo mu? Popo buraya gel. Ayaklarını buraya koy, ayaklarını.
Heh, yapsın bakalım, dur. Heh. Aferin. Güzel mi Pera?
Güzel. Bitti. Dila. Gelir misin bak anne? Gidelim mi? Sen de bir
Güney yavaş yapmamız lazım ama, tamam mı? Yavaş yapmamız lazım. Yavaş. Böyle yavaş, tamam böyle. Bak böyle.
Bilemiyorum. Bu ne?
Hadi sen de oraya bin git. Ben sizi kaldırayım. Ben yapacağım size, hadi. Hadi bakayım. Hazır mısınız? Oo. Çok zormuş ya. Çok ağırmış Güney ya. Güney çok ağırmış. Heh. Hadi yapıyorum. Hazır mısınız? Oo. Tamam bitti, hadi bakalım. Hadi iniyoruz.
Gel.
Yavaş yavaş Güney, yavaş.
Ben
Hayır, oraya binmiyoruz, tamam.
Bilgi ben salladım onu.
Hayır yok, yavaş yavaş yapmamız lazım. Bırak, biraz yavaş yapacağız. Bekle. Tamam, bırak bana Güney.
Şimdi.